Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber ilk serimize başlıyoruz. İlk olarak bu serimizin yeni bölümleri gelmesi için, bu serimizin yeni bölümlerinin gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Yeni serinin yeni bölümü 15 beğenide gelecek. Diyecektim ki köy bulduk. Köye doğru hemen bir koşalım, acıktık. İnşallah demirci vardır. Demir golemi de öldüreceğiz. Acıktık. Demir golem burada, tamam. Şurada bir demirci bulduk. Açlıktan öleceğim. Yemek bulamazsam açlıktan öleceğim diyecektim ki. 5 demir. Sen şuraya, sen şuraya, sen buraya. Sen oraya, sen şuraya dersek. Sen de giyersek çok güçlüyüz. Karnımızı doyuralım şöyle. Karnımızı doyurduk diyecektim ki doyurmamışız. Bizim yemek bulmamız lazım. Sen neye karşı satıyorsun? 32 çürük et. Aslında güzel. Seni kazıklamak için güzel şey. Şurada fidanlarımızı ekelim. Burada az fidan var. Evet, sen şuraya, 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 sen şuraya. Diyecektim ki bitti. Köy biraz. Burada demir var mı acaba? Demir vardır inşallah. Bunu unutmayalım. Sinir oldum. Allah Allah.
Öldü. Ölmedi. Yaşıyor. Allah. Öleceğim, gideceğim şimdi ya. Ölmek de istemiyorum. 3. dakikaya geldik, hala bununla uğraşıyoruz. Allah. Buraya gelmedik herhalde. Evet, buraya gelmedik. Double demirci var. 10 demirimiz oldu. Daha oyunun başında yedek kılıç, pantolon, ayakkabı, obsidyen, 3 tane altın. Çok güzel. Çok güzel. Blok toplayıp şuradan şeyi de öldürelim. Golemi de öldürelim. Golem Bey. Neredesin? Şuradan kitapları ben toplayayım. İşimiz lazım olacak büyü masası yaptığımızda. Şunu topladım. Şimdi maden 10 demir, 3 altın ve 5 obsidyen bizim ihtiyacımızı bir zaman daha birkaç gün karşılar. Şuradan 1, 2 ve 3. Şuraya geçersek 1, 2, 3. Allah, öleceğim. Öleceğim. Kaç. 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 Öleceğim sandım ya. Benim bir yere sığınmam lazım. Canım az, acım. Yani demir golem 3 blok çıktım normalde. Vuramaması lazım. Allah Allah. Sen ne satıyorsun abi?
Kendi ayağıyla kendini öldürdü. Ben bir şey yapmadım abicim, kendisi istedi, Allah Allah. Nereye gidiyoruz Müslüman kardeşim? Canım. Canlarım. Neredesiniz? Allah. Sadece goleminizi öldürdüm ya. Nereye gidiyorsunuz? Gel buraya, gel buraya. Aa, ben açtım değil mi? Aç oldum, unuttum. Neyse. Kitapçıydı değil mi bu? 24. Ne satıyormuş? 593, güzel. Vıttırıdı, vıttırıdı, dırıdı, dırıdı. Abi şuradan buğdaylarınızı alacağım. Çekil. Nerede? Çekil kardeşim, ayağımın altına giriyorsun ya, Allah Allah. Girmesinler. Ağaçlarımızı bir şöyle yok edelim. Birkaç günlüğüne. Birazını burada koyacağım. Tarıma başlarız. Köylerin buraya girmesini harfiyen istemiyorum. İki tane, ha, bunlarla şey yapılamıyor değil mi tarım? Nereden girdim abi ben kapıyı unuttum. Çalışma masası, odun lazım. Normalde kütük kıracaktım da elimdeki odun tek başına kalacağı için çalışma masası kırayım. Aman odun kırayım. Çalışma masasını yaptık, hayırlı uğurlu olsun. Şuradan biraz odun toplayalım. Şuradan. Abicim tamam, evini yıkmış olabilirim ama ben de acım yani. Beni düşünmeniz lazım. Ben bu köyde doğduysam eziyet değil miyim de yaptıklarıma da katlanacaksınız, Allah Allah. Öyle değil mi? Şunu şuraya koydum mu? Şunu şuraya attım mı? Acaba gözlük yapsam mı? Yaptım gitti ya. İki tane kalıyor, kask yapamam. Nasıl gözüküyoruz? Çok yakışıklıyız. Oh my god. Buradan yapayım ben şöyle.
Şöyle sen şuraya, sen şuraya. 25 tane çıkar buradan. Rahat. Rahat 25 tane çıkar. Geri kalanları da sonra hallederiz diyecektim. Başına oturmuşken bitirelim ya. Sen şuraya. Sen şuraya. Birkaç günlüğüne değil, bir haftalık açlığımız. Din diri din din diri din di din diri din. Abi ben yatak almışım değil mi? Ben şimdi biraz şöyle yatağa koyayım. Biraz diyorum ya şuraya. Karnımı da doyurayım. Biraz gece bekleyelim şöyle. Yaratıklar falan da olsun iyice. Aa, doğmaya başlamışlar. Zifiri karanlık olduğu için. Şöyle yatayım. Yattım. Ah, çok rahat bir gece, daha doğrusu çok güzel bir gün oldu. Ben şuraya gideyim, şöyle şunlara bakayım. Creeper'ı imha etmem lazım. Ama nasıl? Suyun içindeydik, hasar almadık. Şurada ölmüştü herhalde. Örümcek gözü lazım bana. Allah'ım. Kalkan. Yüz yuvarlak. Kremalı börek, sütlü çörek olsa da yesek. Kalkan yapmazsam ben ölürüm.
Çok kritik bir an. Her an bana şişe atabilir. Dü dü düt. Dü dü düt. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Nerede lan? Neredesin? Amacın ne o? Kardeş. Ben şuradan seni bir indireyim. İmha etmezsem o beni imha edecek. Cadı gibi bir şey gördüm. Cadı korkak. Neredesin? Hain. Arkadaşlar ben şöyle biraz gelişeyim. Kova yapayım. Kova lazım olacak. Lav pit aramaya gideceğiz. Geri kalanını kazma yaparız diyecektim. Yaparız. Niye öyle dedim ki ben? Şöyle. Yani şöyle üf. Çok güçlü. Baltayı da taştan yaparız artık. Odun kıracağız herhalde köyde. Yakınlarda cadı olmasını istemiyorum da. Bence ben bir maden girişi yapayım. Maden girişi nasıl olsun? Şöyle başlayalım. Elimle kırayım ben şuraları. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Bunu da böyle yaptık mı? Güzel olacak. Taşı şöyle.
İnşallah güzel bir maden girişi bulabiliriz. Şöyle ben kapatmam lazım. Devam ederiz. Böyle güzelleştirdik mi? Çok güzel oldu lan. Simyacı mıydı? Neyse senin adın? Papaz mı? Papaz var köyümüzde. Çırak olaydın da altınıma zümrüt alaydım. Be kardeş. Ben şimdi biraz hayvan keseceğim. Şöyle. Amca gel. Hayvanların canı mı az, bana mı öyle geliyor ya? 17. dakikaya gelmişiz. Şu iki ineği öldüreyim arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandıralım. Şuradan da çıkayım. Evet arkadaşlar. Bugün beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız dediğim gibi 15 like atmanız gerekiyor. Videonun şifresi de inek olsun. Yorumlara inek kelimesini bekliyorum. İyi günler, iyi günler dedim değil mi? Görüşürüz.